Evet kıymetli izleyiciler, uzun bir aradan sonra yeni bir videoyla karşınızdayım. Pazar, evet Bursa Pazarı, güneşli bir Bursa Pazarı'ndan hepinize sevgiler. Bugün sizlere yetişkin e, tenisçilerin kullanmış olduğu yirmi yedi inç raket alırken nelere dikkat etmeliyiz? E, bununla ilgili ve raket özellikleri hakkında kısa bilgiler aktarmaya çalışacağım. Öncelikli olarak e, raketlerin ağırlığı ile ilgili bir bilgi vermek isterim. iki yüz elli iki yüz yetmiş beş gram aralığında raketlere biz hafif raketler diyebiliriz. iki yüz yetmiş beş üç yüz gram aralığı orta ağırlıkta, üç yüz gram üstü de ağır raketler olarak değerlendirebiliriz. Peki burada kişilerin, e, neye göre alalım diye soracak olursanız, kişinin, e, fiziksel özellikleri, boyu, kilosu, e, işte bileği, bu tür şeyde hani ağırlığı, e, raketi aldığınızda ya daha doğrusu elinize tuttuğunuzda yük binmemesi, bu anlamda da, e, açıkçası bayanların mesela iki yüz, e, benim hani bu kendi görüşümdür. E, bana göre iki yüz altmış, e, gramla iki yüz seksen gram arası ideal düşünülebilir. E, iki, erkekler için de iki yüz yetmiş beş, iki yüz yetmiş, iki yüz yetmiş beşten üç yüz grama kadar. Bu şekilde ben kendimce bir, e, size yorumda bulunayım. Ama az önce bahsettik, aralıkları genel olarak hafif, orta ağırlık ve ağır raketler olarak değerlendirebiliriz. Peki ağır raketlerin, e, kort içinde kullanırken fonksiyonu nedir? Şimdi ağır raketler arkadaşlar, vuruş esnasında ağır raketlerin ister istemez tabii yük, e, kafa kısmında olduğu için biraz daha ağır raketlerde, e, bu pozisyondayken ben hareketimi biraz daha yavaş yaparım. Yani, e, ağır raketlerin çabukluğu hafif rakete göre daha azdır tabii ki ama topa vurduğum zaman topu karşıya aktarırken çok fazla efor sarf etmeden raketin ağırlığıyla birlikte, ağır raketle birlikte ne yapacaktır? O topu karşıya daha, e, rahat atabiliriz. Yani güçlü atabiliriz. Yani ne demek istediğim, ağır raket bizim vuruş esnasında topu karşıya daha güçlü ve hızlı bir şekilde göndermemize yardımcı olur. Peki hafif rakette bu nasıl olur? Hafif rakette de, e, ağır rakete göre raketin çevikliği daha çabuk hareket ettiriyoruz. Yani, e, ağır rakete göre daha çabuk seri hareket ettirdiğimiz için vuruşları daha çabuk geçeriz. E, dolayısıyla hem, e, arka oyunda, yani baseline oyunlarında raket çabukluğu ve bununla birlikte file önüne çıktığımızda da yine raket başının, e, ve raketin hafifliğiyle birlikte daha çabuk topla buluşma sağlanabilir. Bu anlamda ikisinin arasındaki kısaca bir farkı bu şekilde aktarmış olayım. Peki ağır rakette top, karşıdan gelen topa aktaracağım güç ve kuvvet e, çok daha hafife göre biraz daha az olur. Bu aslında nedir? Ağır raket. Demek ki burada topu karşılarken benim bileğime ve dirseğime çok fazla yük bindirmez. Ağır raketin özelliği bu şekilde karşımıza çıkar. Yani ağır bir rakette bileğe ve dirseğe çok fazla güç binmez. Ama hafif rakette biz daha fazla efor sarf edeceğimiz için ve topla, karşıdan gelen güçlü bir topla raketin buluşma anında ister istemez bileğimiz ve dirseğimiz burada hafif raketlerde biraz daha sarsılabilir. Evet, şimdi arkadaşlar ee, şu an size raketin ağırlığıyla alakalı olarak e, bilgileri aktardım ve şimdi de devamında da raketin denge noktası. Şimdi denge noktası dediğimiz zaman raketimizi, işaret parmağımızı, elimizin işaret parmağını raketin e, kafa kısmıyla işte sap kısmının şu birleştiği orta noktada tuttuğumuzda raketin dengede olması aslında e, istek, yani tercih edilebilir. Yani dengede olması tercih edilmeli. Aklınızda olsun. Bu da ikinci bir e, seçerken, raket seçimi yaparken ikinci bir e, ne diyelim e, kural olarak karşımıza çıksın. Peki denge noktası bu şekilde. Peki burada dengede olan raket bizim için e, mantıklı derken buna ilaveten bir iki şey daha ekleyebiliriz. Nedir o? Bir tanesi raketin kafa ağırlığının aşağı doğru olması. Yani burada ne demek istiyorum? Aslında raketin kafa kısmı daha büyük olması demek. Dolayısıyla kafa kısmı büyük olan raketlerde ağırlık daha fazla öne doğrudur. Yani raketin kafa kısmına doğru olur. Diğerini de söyleyelim. Bu sefer sap kısmında bir ağırlık vardır. Orada da raketin sap kısmına doğru ağırlık, yani dengede değil de biraz daha sap kısmı aşağıya doğru ee, sarkmış olur. Bu da nedir? Demek ki ağırlık biraz daha nerede? Sap kısmında. Peki bunları kimler tercih etmeli? Kafa kısmı aşağıya doğru e, düşüyorsa daha fazla, yani kafa kısmı büyük ise, yani yüz ile yüz on arası e, seç, raket seçimi yaparken yüz kafa yüz on kafa arasındaki tercihleri yeni başlayanlar yapabilir. Aklınızda olsun. yüz yüz on arasındaki kafa büyüklükleri, kafanın biraz daha büyük olması, raketin aşağıya doğru biraz daha kafa kısmının aşağıya doğru düşüyor olması, bu raket kısmının büyük olması, kafa kısmının büyük olması. Yeni başlayanlarda mantık ne? Buluşma noktası daha fazla, daha büyük olacağı için buluşma noktası e, ister istemez tabii ki o kişiye daha kolay buluşabilme ve topu karşıya rahat atabilme, o optimum güç e, o yeni başlayan oyuncuya verebilme kabiliyetine sahip. Peki sap kısmına daha ağırlık varsa diyoruz. Sap kısmındaki ağırlığında e, tabii burada da profesyonel oyuncular devreye giriyor. Profesyonel oyuncuların e, kafa kısmı küçüldükçe ağırlık daha e, sap kısmına doğru e, fa-, sap kısmına doğru yöneldikçe ağırlık, oyuncular, profesyonel oyuncular, yani doksan kafa işte yüz kafa arasında diyelim. Profesyonel oyuncuların e, bu pozisyonda topla buluşurken hareket kabiliyetiyle birlikte kontrolü de tabii kendinde, yani kafa küçüldükçe kontrol daha da artacaktır. E, hem de hareket kabiliyeti, kendi gücünü topa aktarabilme kabiliyeti daha fazla olduğu için profesyonel tenisçilerde de biz küçük kafa raketlerin kullanılmasını tercih ediyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi e, üçüncü bölümde de sizlere raketin kordajı, yani telinden bahsedelim. Öncelikle tabii ki yeni aldığınız bir raketin e, kaliteli güzel bir tel çekilmesi taraftarıyım. İşte tel olmayan raketler, yani kordaj olmayan raketler de var zaten. Kendiniz oyun stilinize uygun teli tercih ediyorsunuz. Çekimi yapılıyor mağazalarda. E, şimdi burada neye dikkat edelim? Yani tel üstünde e, tel sıklığı e, olan bir raket ne işe yarar? Kordajın tel sıklığı ne işe yarar? Şimdi ondan bahsedelim. E, üç tane işte on altı on sekiz, on altı on dokuz ve on sekiz yirmi. E, bu üç tane tel sıklığı araları, yani şuradaki bölümden e, geçen e, enine ve boyuna e, bizim raket telimizin, kordajımızın çekimi yapılır. E, örüldükten sonra gerginliği, tansiyonu belirleniyor. Onu da şöyle söyleyeyim size. İdeal tansiyon, yani telin, kordajın gerginliği ne olmalı? Yani yirmi iki yirmi beş arası, yirmi altı arası tercih edilmeli diye söylüyorum. Yani tansiyonu kaç olsun? yirmi üçe yirmi üç, yirmi dörde yirmi dört ya da yirmi üçe yirmi dört gibi bunu tercih edebilirsiniz. Özellikle yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş arası kullanmakta bana göre, benim kendi şahsi görüşüm, ben genelde bu tansiyon, yani gerginlik aralığında telimi, kordajımı çektiriyorum. on altı on sekizde bunun telin sıklığı, yani, e, örülü alanın, e, tel geçim oranı, yani on altı on sekiz, on altı on dokuz ve on sekiz yirmi. Burada eğer çok fazla sık telimiz varsa, varsa bizim top kontrolümüz daha fazla olur. Yani topun tel fazla olduğu için burada teması, yüzeye teması, e, daha dar bir alanda ve kontrolün fazla olduğu. Peki açık olan teller, yani kordaj daha az seyreltilmiş bir kordaj varsa, tel varsa o da daha çok spin ve slice vuruşları için tercih edilebilir.
Şimdi de griple ilgili bilgiler vermek istiyorum. E, grip dediğimiz zaman aslında grip raketi tuttuğumuz bölüm. Yani kafa kısmı, gövdesi, boynu ve grip. Yani sap kısmı. Şimdi grip derken aslında aklımıza iki şey gelmeli. Bir, raketin üstüne sarılan grip. İkincisi bu grip bölümünde bizim raketi tuttuğumuz zaman, yani tuttuğumuz anda bunun raket sap kalınlığı. Şimdi grip L sıfır L beş arası. Böyle düşünelim. İşte kim neye göre nasıl almalı diye soracak olursanız onda da şöyle söyleyeyim size. Raketimi kavradığımda alırken, yani bu üstünde bir hafif bir naylon vardır. Zaten o naylonu çıkaracağız. Naylonu çıkardığımızda üstünde esas ana grip vardır. Yani fabrika çıkışında raketlerde ana grip vardır. Ana grip daha kalındır. Yani, e, o imalat yapıldığı an ana gripin üstünde, e, biz sonrasında işte, e, paket yapılır, e, ambalajlanır. O ambalaj aslında kendi üst gribimiz. Sonradan sardığımız, ki daha önceki videolarımda var grip nasıl sarılır diye. Üst gribin kalınlığı gibi düşünün. Şimdi raketimizi kavradığımızda şurada bir parmak boşluk. Yani bu hafif yarım parmak olur, bir parmak olur. Bu kişinin, e, kendi, e, el ölçüsüne göre değişebilir. Yani ideali siz kendiniz bu şekilde düşünün. Yani kavradığımda raketi yarım parmak ya da bir parmak en fazla boşluk. Yani çok fazla boşluk olmaması, yani kavradığımda bu raket elinizde döner. Aklınızda olsun, raket yani grip kalınlığı çok fazlaysa size göre elinizde döner ki bunun çözümü olmaz. Ama sap kısmı, yani grip kısmı daha ince aldığınızı düşünün. Grip, daha ince bir grip aldığınızı düşünün. Çok az böyle hafif bir boşluk var gibi düşünün. Bunun çözümü var. Üstüne iki tane grip sararsınız. Bu, <clears throat> bu şekilde e, sizin raketinizin, e, şuradaki alanı daha rahat ortaya çıkmış olur. Yani dediğim gibi alırken bir tık küçük de olabilir. Üstüne fazla grip sarılabilir ama ideal ön ölçüsünde de alınabilir. Gripin dediğim gibi L sıfır, L bir, L iki, L üç, L dört, L beş gibi gider. Burada da kendi el fiziki yapınıza göre yarım parmak, bir parmak nasıl rahat hissediyorsanız o şekilde grip tercihi de yapılmalı ki üstüne her zaman aldığınız vakit raketinizi bir tane, e, hemen üst grip, yani over grip sarmanız fayda sağlar. Evet, e, raket seçiminde ve raketin işte yirmi yedi inç yetişkin raketinin kısaca özelliklerinden bahsettim. E, sürçülisan ettiysek affola diyelim. Kendi bilgimiz dahilinde sizlere aktarımlarım bu şekilde faydası olur inşallah derim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.